Diyeceksin aşkım.
İşte. Oğlum Didem sticker kaldı. Oğlum elinden sticker
Bir susun artık, bir susun. Didem bağırma. Neyse daha bir 20 saniye bağırabilirsiniz.
Ne?
20 saniye konuşabilirsiniz. Şimdi mesela. İstediğiniz zaman söyle, sesini de kapatayım.
Ben neden konuşuyorum?
Ne?
Ben neden?
Kuzenimsin çünkü. Sus artık, başlayacak.
Korkma. Gelecektim.
Çınar bak
vallahi Hello Kitty de.
Selam. Dışarıdayız kuzen.
Sticker kaldı.
Selam hello. Kadar doldu bile burası hadi. Ver Bak dolmaya başladı daha.
Oldu mu? Kaç kişi var?
Ne bileyim.
Utançlı kişilerini okuyacakmışız. Utanç anıları.
Hepsi kuzenim ve dışarıdayız. Can sıkıntısından canlı açıyor işte. Ay canlıyım da dışarıda. Rezil anlarınızı yazın, puanlayalım, okuyalım, dinleyelim, gülelim. Asya geldi. Selam, hello. Didem uçma, Didem gitme, Didem kal. Tamam neyse kaldım ben. Cumartesi günü güzel geçeceğim. Rezil anlarınızı yazarsanız okuyacağız şimdi. Çok merak ettik. Neyse o zaman sohbet edelim. Soru cevap yapalım. Bir şeyler yapalım.
Acaba Hello Kitty söktüler mi?
Bilmiyorum. Şuna mı konnichiwa çin çin sana ya. O ne arkadaşlar?
Utanç anılarını anlatacaklardı.
Anlatsınlar.
Ara.
Anlatmazlarsa yapalım.
Neden anlatmıyor?
Ne bileyim ben var şu. Başında canlı yayında dikeliyordum. Hadi Didemciğim.
Sticker kaldı mı?
Bende şeyde var ya, aralarda var.
Lara kaldı mı?
Selamlar. Neyse, ben.